Ya tabii ki büyük oranda bir işsizlik var. Özellikle üniversiteli e, gençlerin hani işsiz kaldığı, kendi alanlarında iş bulamadığı ya da işte farklı alanlarda çok kötü koşullarda çalışmaya zorlandığı ve hani bunların çok yoğun olduğu bir şehir. Yani Türkiye'nin dördüncü büyük şehri ve işçi e, işçilerin çok yoğun olduğu bir şehir. Dolayısıyla özellikle tekstil atölyelerinde genç kadınların ya da işte fason işlerin ya da işte merdiven altı dediğimiz kayıt dışı tekstil işlerin de çok fazla hani genç kadınların çalıştırıldığı ve çalıştırıldığı demeyelim, hani emeğinin sömürüldüğü bir şehir. Ama son bir senedir özellikle hani Nevroz'da gördük ya da işte sekiz Mart'ta da gördük. Ciddi bir hani neredeyse Bursa'da yaptığımız bütün etkinliklerde yüzde seksen ya da seksen beşten de fazla oranda bir genç katılımı var. Bu hem bize çok moral oluyor. Gerçekten de hani gittiğimiz zaman özellikle hani Z kuşağı dediğimiz ilk defa oy kullanacak çok fazla gence hani rast geliyoruz. Bütün çalışmalarımızda ciddi hani yüzde seksen oranında genç var. Hani bu da bize şunu gösteriyor. Hani umudu bizde görüyorlar. Dolayısıyla hani o geleceksizliğin aşılmasının çözümü olarak bizim partiyi gördüklerini düşünüyorum.
Bu ülkenin en ağır koşullarında e, mücadele eden partiyiz. Dilimiz için, kültürümüz için eğer artık bunu diyorsak, artık kimliğimizle, e, kültürümüzle e, suistimal edilmesini istemiyorsak biz bu seçimde e, dur diyebilmeliyiz. Sadece iktidara değil, muhalefete de dur diyebilmeliyiz. Muhalefete de ama, fakat, yok diyebilmemiz için gençler için e, Yeşil Sol Parti e, önemli bir çatı. Bu iktidar uzatmaları oynuyor. Golü gençler atacak onlar.